Erdem. Oğlumu geri getir. Ne olur. Ne olur bana acı çektirme.
Erhan yattı mı?
Yattı. Yani yatırdım. Görüyorsun işte. Onunla daha çok ilgileniyorum.
Görüyorum.
Bir hata yaptım biliyorum. Hem de çok büyük bir hata.
Sen bu hatayı yıllardır yapıyorsun. Şimdi mi fark ettin?
Yalvarırım Erdem. Ne yapmamı istiyorsun? Pişmanım işte. Değiştim artık. Tamam. Erhan'ı insan kadar sevemem. Ama ona elimden geldiğince iyi davranacağım. Onu kırmayacağım. Sana söz veriyorum. Yeter ki İhsan dönsün. Oğlum yanımda olsun. Lütfen.
Peki. Sana güveniyorum.
Anneciğim.
Oğlum.
Anneciğim çok özledim seni.
Ben de seni oğlum. Ben de seni. Canım oğlum, çok özledim seni.
Ben seni daha çok özledim anneciğim.
Bebeğim, güzel oğlum. Canım benim. Seni o kadar çok özledim ki. Neler yaptın ha, iyi misin?
Babaannemle hep seni konuştuk.
Canım oğlum.
Hadi sen de sarıl bakalım anne.
Hiç uyuyamadım sen geleceksin diye.
Hadi.
Geç hadi. Canım benim. Bir tanem.
Sizi rahatsız etmek istemezdik. Ama durumun aciliyeti bizi buna zorladı.
Rica ederim. Rahatsızlık ne demek? Sorun neydi? Çok önemli demiştiniz.
Erhan'la ilgili görüşmek istemiştim.
Hı hı. Tahmin etmiştim zaten. Peki bu kadar yıl sonra beni buraya getirten şey nedir söyler misiniz?
Erhan'ın annesi. Biliyorsunuz Erhan'ın annesi maddi imkansızlıklardan dolayı onu bize bırakmıştı. Biz aileye evlatlık verilmesi konusunda onlarla anlaşmaya varmıştık.
Evet.
Ama şimdi annesinin durumu düzelmiş. Oğlunu yanına almak istiyor. Tabii siz de kabul ederseniz.
Eşimle konuşmam lazım.
Bunda düşünecek bir şey yok. Tabii ki vereceğiz.
Ama kadını tanımıyoruz. Biz onu canımızdan sakındık. Ya annesi ona bizim gibi bakamazsa?
Erdem, öyle bir şey olmayacak. O Erhan'ın öz annesi. Neden kötü baksın?
Sen Erhan'dan kurtulmak istiyorsun değil mi?
Ben sadece gerçekleri görüyorum. Doğru olanı yapıp onu annesine vermeliyiz.
Erhan, seninle çok önemli bir şey konuşacağım. Biz aslında senin gerçek annen ve baban değiliz. Ama seni çok seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum.
Ama şimdi senin asıl annen geldi. Ve seni almak istiyor.
Gitmesem olmaz mı?
Olmaz Erhan. Annen seni çok özlemiş.
Ama benim annem zaten var. Annem bana bazen çok kızıyor ama haklı o. Ben çok yaramazlık yapıyorum. Beni o yüzden mi gönderiyorsunuz? Bir daha yaramazlık yapmam baba. Söyle anneme yaramazlık yapmam.
Ben aslında onu hiç vermek istemedim. Ama inanın çok zor durumdaydım. Babası da terk etmişti. Kendimi zar zor geçindiriyordum.
Hı hı.
Vermek zorundaydım. Aksi halde benim yanımda ya hastalanır ya da bakımsızlıktan ölürdü.
Sizi yargılamıyoruz.
Ama ben hala onu verdiğim için pişmanım.
Hayatta başımıza nelerin geleceğini bilemeyiz ki. Durumunuz şimdi iyi, öyle mi?
Allah'a şükür. Kimseye muhtaç değilim.
Erhan'ın izini bulmak için çok uğraştım. Kısmet bugüneymiş.
Hı hı.
Yavrum. Canım benim, canım. Ah. Canım. Canım. Ah.
Hep gel olur mu?
Tabii gelecek. Gelmez olur mu?
Bisikletimi al istersen, ben binmiyorum.
Alamam, o senin bisikletin.
Hadi canım gidelim.
Hadi canım.
Gel.
Hadi oğlum. Hadi.
Ev sessiz oldu. İki çocuğun sesini duymaya alışmıştık.
Böylesi daha iyi. Erhan gerçek annesinin yanında daha mutlu olacak.
Emin misin?
E öyle tabii.
Ya sen? Sen mutlu musun?
Ben bir İhsan'a bakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.